Anpa anpa Anpagros. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa Anpagros. Her eve her bütçeye dost.
Herkese merhabalar efendim. Bugün iftara, sahura şöyle çıtır çıtır ekmeğimizi kendimiz yapalım, pişirelim istedik. Mis gibi kokular Anpagros mutfaktan yükselsin dedik. Gelsin tarifi efendim. Sütümüz, şekerimiz, tuzumuz, az miktarda kuru mayamız var. Sıvı yağ ile birlikte güzel bir hamur yoğuralım efendim. Sütümüz ılık olacak. İçerisine daha önce yapmış olduğumuz gibi şekeri ve mayayı ilave ediyoruz. Şöyle bunları güzelce harmanlıyoruz. Mayamız güzelce aktifleşene kadar bekletiyoruz. Yaklaşık bir 5 dakika kenarda bekleyebilir. Ya da vaktiniz yoksa direkt hamuru yoğurma işlemine geçebilirsiniz. Şöyle içerisine aldım yoğurma kabımın. Çok az miktarda ekmeğimi biraz daha parlak ve yumuşak tutması için sıvı yağ ekliyorum. Tuzu daha eklemedim. Tuzu unuyla birlikte şöyle bir miktar un alıyorum. Üzerine tuzunu ilave edeceğim. Güzel bir hamur yoğuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Bol bereketli olsun. Şöyle güzel bir hamurumuzu şekillendirelim. Ele yapışmayacak sütlü bir ekmek yapıyoruz çıtır çıtır yapısıyla. Dilerseniz sahurda, dilerseniz iftarda efsane bir şekilde üzerine tereyağı, tulum peyniri, çökelek ne bulursanız sürüp yiyebilirsiniz valla. Şöyle katlayarak her yerinden katlayarak yoğurmaya devam ediyorum. Son bir kez elimle toparlayıp yaklaşık oda ısısında üzerini kapatıp 40-45 dakika mayalanması için kenara alıyorum. Yaklaşık 40 dakika oda ısısında mayalandırdığımız hamurumuz hazır. Bakar mısınız ne kadar güzel mayalandı. Şimdi bu mayalı hamuru şekillendirmeye sıra geldi. Zemine hafif bir un, elimle hafif bir ne kokusunu alıyorum? Maya kokusunu alıyorum. Evet ve şöyle of pamuk gibi bir hamur. Yuvarladık hamurumuzu ve 4 tane ekmek yapayım şöyle baget ekmek. Şu biraz büyük oldu. Buraya takviye yapalım. Bunları da güzel bezeler yapalım.
Evet efendim, yumuşacık bezelerimizi hazırladık. Şimdi şekillendirmeye geçiyoruz efendim. Öyle güzel çıtır çıtır ekmekler yapacağım ki başlıyoruz efendim. İlk başta yaptığım bezeyi aldım. Şöyle bak, elimle açıyorum. Katlama tekniği çok pratik. Herkes evinde yapabilir. Şu katlama tekniğiyle içinin dokusunu istediğimiz gibi şekillendireceğiz. Bakın, bu çok önemli. Burada da bunu böyle kapatıyorum. Ve iki avucumun iç kısmıyla bakın yuvarlıyorum. Şekli böyle alıyor. Ve sonrasında fırın tepsisine gidiyor. Bitiyor mu? Bitmiyor. Birazdan üzerine çizik de atacağız. Hemen ikincisini alıyoruz ve katlıyoruz. Her seferinde bu arayı havalandırıyorum ki içi gözenek gözenek olsun. Tepsimize ekmeklerimizi aldık. Üzerine böyle tam böyle pastane ekmeği gibi bir çizik atacağız. Bunun için evdeki tırtıklı bıçaklarınızdan faydalanabilirsiniz ya da jilet de kullanabilirsiniz. Tek hamlede kesmek durumundayız. Tek hamlede kesmediğiniz ekmeğin şekli istediğiniz gibi formunda çıkmıyor, bilginiz olsun. Şöyle bakın, şuradan şöyle tek hamlede açıyorum. Özellikle yarım daire şekli veriyorum ki orası pişerken hava alıp daha güzel kabarsın. Şöyle yandan. Ben bunu ilk geçen sene sosyal medyada paylaştığımda olay olmuş bir tarifti. O kadar lezzetli ki özellikle sütlü olması ekmeğimizin tadını bir başka güzel yapıyor. Şöyle göstereyim. Bir de her zaman söylüyorum, ekmek suyu çok seviyor. Bu aşamada biz fırına vermeden üstüne bakın bolca su fırçayla sürüyoruz. Özellikle daha çıtır çıtır olsun ve bu arada fırında pişerken de fırının zeminine bir kase su koymayı unutmayın ki o suyla birlikte ekmek daha çıtır çıtır ve güzel pişebilsin. Sütlü çıtır ekmeklerimiz hazır. Şimdi efendim önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına gönderiyorum. Fırının zeminine bir kasede su bırakmayı unutmuyoruz. 30-35 dakika sonra karşınızda. Ekmeklerimiz nar gibi kızardı. Fırından alıyoruz ve şu güzelliğe bakar mısınız? Bak. Çıtırtıyı da duyabilir misiniz? Çok iyi değil mi ya? Şu ekmek kokusu zaten beni benden alıyor. Bak. Bak. Mikrofona doğru geldim. Herkes denemeli. Bu tarifi herkes denemeli.
Şu an ekmeğim çok sıcak ve o kadar güzel kokuyor ki buna rağmen sizler için bunu dilimleyeceğim efendim. İç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum çünkü. Bak. Şöyle gözeneklerini göstermek istiyorum ve dumanı üzerinde. Bu ekmek soğuduğunda o kadar daha lezzetli ve güzel olacak ki küçükken fırından ekmek alıp şu üstünü sürekli eve gidene kadar yer, ekmeğin dibini bırakırdık hatırlarsanız. Vallahi şu an o kokuyla haşır neşirim yani. Şöyle bir dilim daha sizler için keseceğim. Bakar mısınız? Vallahi mis gibi ekmek. Efendim mis gibi ekmekleri dilerseniz sahurda, dilerseniz iftarda şöyle güzel tereyağı tulum yapıp yiyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Hayırlı iftarlar efendim.
Anpa Anpa Anpagros. Her eve her bütçeye dost. Anpa Anpa Anpagros. Her eve her bütçeye dost.